Ender, Selim nerede?
Selim'i öldürttün yetmedi bir de benimle dalga mı geçiyorsun?
Ulan nasıl dalga geçen sizsiniz be? Adam gibi söyle, Selim nerede, neler dönüyor?
Selim'i senin yüzünden harcadılar. Ama belki de senin istediğin buydu değil mi Emir? Şimdi sıra bende mi? Beni mi harcatacaksın şimdi?
Ender saçma sapan konuşuyorsun şu an bak. Tamam mı?
Hayırdır birader? Hı? Şimdi Ender'in üstüne mi oyun oynuyorsun? Sıradaki kurbanın o mu?
Hediyeni aldım. Birader. Bir dahaki sefere bu kadar organizasyon zahmete girme. Sen adliyeye yolla, ben oradan alırım, olur mu?
Ender arabaya bin. Ne oldu? Hı? Yılmaz'dan istediğin verimi alamadın mı?
Ne saçmalıyorsun oğlum sen?
O hediyeyi iyi sakla birader. Çünkü bir daha bunu tuzak kurmaya kalktığında kimle uğraştığını hatırlarsın.
Yiğit ne oluyor? Ya cevap versene, Yılmaz nereden çıktı? Nereye gidiyoruz ya? Niye durduk Yiğit? Beni de mi öldüreceksin? Ne oluyor lan, sen kimsin?
Ender.
Oğlum, oğlum yapılır mı lan? Lan yapılır mı lan bu?
Kıymetimi bilirsin lan. Fena mı işte?
Allah belanızı versin lan. Yüreğime indirdiniz oğlum, yapılır mı lan bu bana?
Çok bağladın lan arkamdan.
Ya ağzıma ya.
Ya kusura bakma Ender ama yani senin rol kabiliyetini biliyoruz. Sen söyleseydik sana tüm mahalle uyanırdı.
Sırta sırta gezerdin ortada.
Ya ne sırta sırtaymış.
Ya anlatın şunu, anlatın şu işi. Niye yaptınız böyle bir oyunu, niye oynadınız?
Hani kamera kayıtlarını izliyorduk ya, sonra bir adam görmüştük.
Yiğit ne oldu?
Sence Selim bizi satmış olabilir mi?
Güvenlik kameraları. Abi her şeyi kaydediyoruz. Bakalım kameradan. Bu gecenin kayıtları. Bu bizim Selim abi ya. Ne yapacağız?
Bir dakika, bir dakika, durdursana. Ne o? Biraz şey yapsana, zoomlasana. Bak, bak. Şuradaki karartı kim?
Bizim adamların arabası.
Sonra aklıma geldi. Siz tek gezmeyeceksiniz diye peşime bir araba adam tuttuktan sonra haber uçmaya başladı Hakkı'ya. Benim de kim olduğunu öğrenmem için bir oyun oynamam lazımdı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.